Evet efendim, şimdiki oyunumuzun adı Diz Beni. Gözlerinize şu yanda duran gözlükleri takacaksınız. Hiçbir şey görmediğinizden emin olacaksınız. Ve e, ellerinizi yukarı kaldırıyorsunuz. Sizler çok şanslısınız çünkü demin siz birinciydiniz.
İzleme şansımız var.
Şu anda onlar birinci olacağı için, ilk başlayacağı için oyuna görecekler. Arkanıza yok, arkanıza
Falan.
Evet. Evet, hazırız biz.
Baya baya baya.
Evet.
Gözlük alayım.
Hemen.
Evet.
Gözlüklerinizi takın. Fakat e, arkanıza yaslanın.
Yaslan, evet ama yine de aynı sırada olalım. Arkaya yaslanın da
Aynı
Arka,
aynı sırada olalım.
sırada.
arkanıza yaslanıp ellerinizi yukarı kaldıracaksınız.
Ay gerçekten bir şey göremiyorum.
Siz de orada rahat rahat.
Veya şuradan bir film falan açalım bari. Patlamış mısır ver bilmem ne.
Biz şu an şu an onları zaten izliyoruz. Çok komik ve berbat.
Ben görüyorum İdo, Tuana, Berkay, Cihan.
İlk soruyu soruyorum, sessizlik.
Bakacağız.
Me- meydanın eş anlamlısı.
Alan.
Alan A
Alan.
A, A bende, A bende.
bende.
L bende.
A bende.
N bende, N
A'yı ver bana.
A, A bende.
bende.
A'yı aldım.
İki tane A var
Bir
A, L
zaten.
dakika.
bende. L al al L'yi al L'yi al.
Alanda iki A. Tamam. N bende.
Allah A ne? A, A bende zaten.
L'yi al.
A'yı ver.
Tam iki A var.
A bende iki
A.
A'yı ver.
tane A var zaten lan.
İki A var.
İki A'yı ver.
İki A var zaten.
İki A var.
Tamam.
Tamam, L burada olması gerekiyor.
<laughs> İyi misin?
Sen.
Kaşımız, kaşımız,
İyi, tamam.
Açabilir miyim?
kaşımız, hayır, kaşımız ve saçımızın arasında yer alan yüzümüzün bir bölümü.
Ay.
Alın, alın.
Alın.
A, L bende. Al sen onu.
N bende, N bende.
Al. Bu tamam, tamam,
Bende harf yok.
Attığın yere al yerden.
tamam. Bu.
Bende harf yok. Ha bunlarla devam mı?
A gerekiyor. Hadi.
A, A'yı getir.
Ne?
Alın.
Alın hadi. Ne ben?
Yasin.
Hadi.
Tamam.
Alınsa ne ben?
Alın, evet.
Ben başka yukarıdan harf bekliyorum yenisini.
Av peşinde koşan kişi, av peşinde koşan
Dur.
Avcı A bende.
kişi.
Avcı.
Avcı.
V bende, V bende.
C. Ver. C'yi ver.
C, C burada.
Tamam burada.
A bende.
I bende.
Burada.
Bitti.
Birini kör kütük seven kişiye denir.
Ne?
Ne?
Birini kör kütük seven
Birini kör kütük seven.
Aşık.
kişiye denir.
Aşık A bende, A bende.
A, K bende.
Şey yok.
Aşık, şık, şık.
Ş, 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 Ş nerede? Bir saniye ya.
Birini kör kütük seven.
Benim elimdeki doğru mu?
Aşık. Evet bu.
Ş nerede? Ş bende. Ş bende, Ş bende.
Evet.
Ş bende, K bana lazım.
Şey al, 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 al.
Heh.
Evet.
Takım çantasının içinde olur. Tornavida, çekiç gibi şeylere verilen ad.
Ne?
Takım çantasının içinde olur.
Anlamadım.
Tornavida, çekiç falan ne denir onlara?
Ben bunu hiç bilmem.
Sonra takım,
Edevat.
Takım, takım, takım.
takım, takım. T bende, T bende.
A, A.
Lan takım beş harf lan.
Olmaz, takım çantasındaki.
Takım.
Hayır.
Ne?
Takım çantasının işe nasıl takım denir? Alet edevat.
Ne?
Ne bileyim takım, ta, ta, T.
Yok olmaz, dört harf.
Takım.
İlkokul terk.
Ha ta, takım çantasında bir daha sorsa
Ne?
Ne ben?
Takım çantasının içinde olur.
görmüyorum.
Tornavida, çekiç, İngiliz anahtarı. Ne denir mesela bunlara?
Erkekler ne denir ona?
Ne var bizde? A var.
E var.
Ya bu da size kıyam olsun.
Ne var, ne var?
Alet lan alet.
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 Alet, alet ya.
Alet. Alet.
Daha ne yapayım ben ya? Sen oradan görüyorsun, biz görmüyoruz ya.
Ama alet edevat, edevat, aletle yaşam. Ben neredeyim?
Size de edevat çıkartıyor muyuz gözlükleri?
Edevat dört harfli değil.
Çıkartıyorsun.
Ama bir şey yaptık ama bayağı yaptık galiba.
Ya dört tane doğrumuz var.
Edevat dört harfli. Bir tane yanlışımız oldu değil mi?
Beşte dört mü?
Çok iyisiniz ya.
E şu anda sizin
Çok tatlı
Aleti anlamadık biz.
bu etapta
görünüyordunuz.
Ya ben bu
dört.
Alet ne ya?
kadar iyi bir, zor bir rakip görmedim ya.
Ama alet ne ya?
Ver ya şu gözlüğü ya.
Bir dakika, bir de bir dakika.
Edevatı onlara sor o zaman.
Berkay sen de o kadar cinsi ki oradan süreye bakıyorsun. Hadi son bir saniyede
Aleti vallahi aklıma gelmedi.
Ben sana edevat diyorum.
Edevat.
bunlar doğruyu yapamazlar deyip direkt giriyor
Bir şey söyleyeceğim. Eller falan
İyi yap.
olaya.
fazla heyecanlı.
Evet, şimdi grup bebeksi hazır mısınız?
Hazırız.
Takıyorsunuz gözlüklerinizi.
Allah
Eller yukarı beyler.
Doğru kelimeyi,
kahretsin, hiçbir şey gözükmüyor.
Beyler yukarı.
bir dakika bir şey söyleyeceğim, dikkatli dinleyin. Doğru kelimeyi e, İdo'dan Cihan'la'ya doğru yazıyorsunuz.
Aa, C- bak İdo sen başlasın.
Baş harf sensin.
Hadi kaldır.
Hadi kaldırın ellerinizi be, grup bebeksi. Yürümek için yaptığımız hamle, ayak atışı, ayak atışı.
A. A.
Adım, adım, adım.
Adım D bende. A en başı.
I bende.
M
A en başı.
Adım burada
A
bende, M
abi.
nerede?
bende.
Ver ne sende?
M.
M.
Tamam ben doğru
Tam doğru.
M kal.
bende.
E, D, D, al iki, adım.
D burada al al. I'yı ver. Tamam. Kal öyle. Değiş.
Dalları olur, oksijen, dalları olur, oksijen üretir, ormanlarda yer alır.
Ben değiştim. Ağaç. Ç, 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 Ç bende.
A bende, A bende.
Al Tuana al Tuana al.
A, A.
Tuana al Tuana.
Yumuşak G.
Ver al.
A, Ç'yi al, Ç'yi al, Ç Can, Ç.
Casusun eş anlamlısı.
Ajan, ajan, ajan
A bende.
J bende al Tuana.
hızlı, hızlı.
Bir dakika, ne? Al.
Al al J.
Kal ajan hadi hızlı.
Yüzümüzde, yüzümüzde yer alan yemek yememizi sağlayan
Dur. Ben değiştim.
Ben de.
organımız.
Ağız.
A bende.
Ağız, evet.
Z bende tamam.
Bir dakika, I, I, I.
Hayır.
I bende, buyurun.
A.
Üçü, üç, üç alsın Berkay al I'yı.
Tamam ben okuyayım.
Anne, baba ve çocukların oluşturduğu topluluğa verilen isim.
Bekle. Aile.
Aile.
Bu iyi bende, iyi
A bende.
E bende.
bende. A, İ'yi
Cihan.
L L L.
al, A, I, L, L'yi ver, L'yi ver, L'yi, L, L'yi ver.
İyi al, iyi al, iyi al, iyi al.
L'yi ver.
Nerede İ?
İyi orada, orada.
İ burada, İ burada.
Ters giden işler için söylenir. Hay,
Ters giden?
İyi.
hay, hay.
İyi.
Hay aksi, aksi, aksi.
Aksi.
A kimde?
A. A bende, al İdo.
K bende Tuana al Tuana
A'yı ver.
İyi al.
Tuana.
İ'yi al, İ sana.
İyi al, iyi al. Al, iyi burada, iyi burada.
İ kim? Ver İ'yi al.
Tamam yaptık ama.
Adaletli olan
Adil, Adil. A nerede?
L.
A kal.
Ver,
A sen al İdo
D'yi al,
ver abi ver.
bunu.
al D'yi al, D'yi al, D'yi ver, İ'yi ver, İ'yi ver, İ'yi ver.
Al iyi bende.
D bende.
İ'yi ver. L'yi,
Al bana ver.
Al L
L'yi ver.
L'yi ver bana L'yi.
burada, L burada, L burada.
L, oğlum versene.
<laughs> Alsana abi.
Tamam.
Tamam.
Gelsin. Kaç oldu?
bir şey uğruna adanı, adanır, bir şeyi uğruna adanır.
Adak, adak, A kal.
Adak.
Al
A bende, bende, bende,
A.
Tuana Tuana
K'yi al,
A bende.
Tuana.
A'yı al.
K'yi al, K'yi al, A'yı ver, A'yı ver.
Tuana.
Bir dakika.
Herkes
A'yı ver.
A bende burada al.
Asıl listede yer almamak, yedek olma durumu.
Ne, ne?
Yedek olma durumu.
Adak, adak.
Yedek olma durumu.
Yedek olma durumu mu?
Yedek, yedek.
Harfleri söyleseniz abi elinizdeki.
Yedek ne?
D.
A ver.
Tamam bitti zaten.
Wow.
Aday.
Bir şey diyeyim mi?
Ha, aday.
Zaten ezici üstünlük değil mi
Aday
Bravo.
ya?
ya. Aday ya.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ters tutuluyor bu oyunda.
Siz de tuttunuz kaç defa?
Ben bir şey ben bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Olmaz. Mi?
Bak, bu kadar çok bilen olmadı. Tebrik ediyorum.
Ama bir sistem var. Bir sistem var.
Yani nasıl bir strateji geliştirdiyseniz
Pardon, o stratejiyi biz iki gün önce geliştirdik.
Ya hem döver de hem sever de Türk erkeği.
Evet.
Bebeksin.
sekiz tane doğrunuz var.
Oo.
Wow. Siz şu ana kadarki olan programların rekorunu kırdınız. Bravo diyorum. Şimdi hızımızı ve gazımızı almışken yeni oyunumuza geçiyoruz.
Bir tane bu ya.